Kargomuz geldi dostlar. Şimdi ben o kadar merak ettim. Biraz da siz merak edin. Açacağım birazdan. Evet, biraz daha merak, biraz daha. Hadi bakalım açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyi bile o kadar sağlam ki naylonu bile, hem de kaç kat.
Bıçak falan
Ha, dur bıçak getireyim.
olmaz ki ya. Neden bu bıçak getirmiş?
O kadar güzel ambalajlanmış ki. Kaç kat naylon kesmişler. Geçmişler üstünden. Heyecanlı bakışlar sürüyor. Evet, heyecanlı meraklı bakışlar. Ambalaj açılıyor. Az çok belli oldu. Ne oldu?
Evet, doğru.
İncelemeler. Murti'yi de alsana içeri, o da heyecanlansın birazcık.
Gel.
Murti bak, olay var. Çabuk gel. Kuracağız şimdi. Bu da kuş yakaladım zannediyor. <laughs> Kuş değil oğlum lan. <laughs> Salak. Ne olmuş Lucy? Ne olmuş kızım? Lucy de geldi odaya. Merakına yenik düştü. Ne oldu kızım? Ne iş var burada? Lucy. <laughs> Uci. Nasılmış kuzum? Nasılmış? Gelsene Murtaza gel. Gel oğlum koş. Koş gel Murtaza. Gel Yağmur. Gel kızım sen de çık. Işık da şey yaptı. Ne yapıyor üçünüz o da? O da ne yapıyor üçünüz? <laughs> Ne oldu Murtaza? Murtaza. Kim o içerideki? Vedo. Sen mi kaptın orayı Vedo? Ay Uci düşersin.
Uzi'ye bak.
Uci. Uci hamağa çıkacak herhalde. Oy Uci'ye bak Uci'ye.
Zirvede.
Uci zirvede. Şeyde havanın da karardığı zamana denk geldik. Ne olmuş kuzum? Kuzum. Delinin biriyim. Kayserili kardeşimize çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Kesesine bereket. Kurduk ettik. Çok da güzel oldu. Şu an biraz ışık sıkıntımız var ama yine daha sonra artık sürekli çekerim canlı yayınlarda. Apartman kadar maşallah. Hadi hamak, hamak, hamak.
1.90 var.
Gel Vedo buraya gel. Yok oradan izlemeyi tercih ediyor şey. Uzi. Dışarı bakıyor. Çok güzel.